Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri sizler için topladım. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sevilen oyuncularımız Yaman ve Seher çok güzel lüks restorandan çıkarken güzel görüntülerini sizler için kameramanlarımız görüntüledi. Umarım güzel karelerimizi beğenirsiniz.